Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Fahriye Evcen'in e, yaşlı halini nasıl buldunuz arkadaşlar? Bir program programla Fahriye Evcen'in e, yaşlandırdım ve yaşlanınca da gerçekten çok güzel görünüyor e, ve yaşlılık da ona çok güzel yakışıyor. E, Fahriye Evcen'in bu halini nasıl beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.